100 tane soru geldiyse 2000'i Sırrı Süreyya hakkında. İyi o zaman ben de bir iki kelam edeyim. Abi benim için Sırrı Süreyya'nın önemi Twitter'da scrollerken 5 saniye hastaneye kaldırıldı haberi. Ertesi haftada 5 saniye hayatını kaybetti haberi. Bu. Ülke haftalardır öldü ölecek, gitti gidecek, kalktı kalkacak, kim ziyaret etti, kim etmedi, kim diledi, kim diledi. Bana ne abi? Benim gündemim Sırrı Süreyya Önder mi Allah aşkına, delirdiniz mi siz ya? Hani ailesi gitsin ne yapıyorsa yapsın, o beni bağlamaz, yakınları falan. Oturmuşlar Sırrı Süreyya. Niye? Dua ediyor aktörler falan böyle. Dua zinciri yapmışlar aktörler Twitter'da. Niye efendim? İşte ülkenin geleceği Sırrı Süreyya'nın elindeymiş. Hayatta kalması gerekiyormuş. Sırrı Süreyya ölürse ki. Ya abi madem bu ülke Sırrı Süreyya'ya kaldı o zaman batsın ya. Batsın gitsin anasını satayım bu ülke. Sırrı Süreyya'ya kaldıysa. Ha ama ne görüldü? Ne görüldü burada? Sanat sepet camiasıyla siyasetin halktan kopukluğu. Ya abi ülke elden gidiyor. Tamam mı? Götümüze bilmem ne girmiş. İçeride olan çocuklardan tut da ya ülkede muhalefet liderleri içeride. Adam bana diyor ki Sırrı abim bilmem. Hepsi sıraya girmişler. Sırrı abim şöyleydi. Bana ne ulan senin Sırrı abinden? Bana ne oğlum? Özelini niye o zaman açık açık dağıtıyorsun bana? Beni ilgilendirmiyor. Benim umurumda değil. Ulan ülkede çocukları teker teker aldılar. Yüzlerce çocuk içeri alındı. Lan muhalefet liderlerinin hepsi içeride. Sesini açmamış dizi oyuncularımız bizim. Duayen dizi oyuncularımız. 6-7 milyon Instagram takipçili. Nesi kim olduğunu hiçbirimizin bilmediği duayen dizi oyuncularımız. Bülbül gibi <laughs> şakıyorlar şimdi. Sesi soluğu çıkmayan adamlar bülbül gibi şakıyor. Niye? Sırrı abileri ölmüş. Niye? Çünkü ben size işte Sırrı abileriyle birlikte işte sabaha kadar eğlence mi yaptınız, sigara içip dertleştiniz mi, bir çay mı içtiniz? Beni ilgilendirmiyor. Belki de abinizdir samimi olarak. Beni ilgilendirmiyor. Benim gündemim değil. Ha. İkinci mesele sanat için önemliymiş. O yüzden yapılıyormuş Sırrı. Abi Emret Komutanı da senaristlik yaptı. Yemeyin beni. Yani Sırrı'nın mevzusu şu 2-3 tane film var ki bunlardan birini de bizzat Abdullah Öcalan'ın emriyle çekti bir filmi de. <laughs> Bizzat Öcalan'ın emriyle çekti o filmlerden birinde. Ha niye? O zaman şunu düşüneceksin sen. Sırrı'nın arası niye hepimizde çok iyiydi? Sizin özelde yaşadığınız beni bağlamıyor. Abiniz mi değil. Beni ilgilendirmiyor oğlum. Benim gündemim değil o. Hani her bokta susan adam şimdi mi tutasın tuttu? Ülke ilgilendiren her şeyi susuyorsun ama kendi Sırrı abin öldüğü zaman hop gündem falan. Bana ne oğlum senin özelinden? Özelde nasıl biri bana ne? Beni ilgilendirmiyor Sırrı Süreyya'nın özelde nasıl bir insan oldu. Hitler'in de çok güzel aşk ilişkileri falan vardı. Bağlamıyor oğlum o beni. Özeline bakmıyorum ben kimsenin. Sanat güneşiymiş. Ya öyle bir şey yok. Yemeyin oğlum beni. Ne sanatı ya? Allah aşkına tamam mı? Şimdi açık konuşalım ya. Türkiye'nin sanat ülkesi olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Sizin yıllar yılı network sayesinde orada olduğunuzu hepimiz, hepimiz çok iyi biliyoruz ya. Yemeyin beni oğlum yani. Yemeyin beni. İyi içerik yapmadığınızı siz de biliyorsunuz. İyi bir şey üretmediğinizi siz de biliyorsunuz. Hasbelkader orada olduğunuzu siz de biliyorsunuz. AKP'nin karşısında kontra güya işte o da sözde. Durduğunuz için oradasınız şu anda. Sizin öyle bir öneminiz de yok. Sırrında böyle bir eseri falan yok. Sanatmış. E geldik üçüncü siyasi kısmı. Ha, o zaman da işte arkasından ben arkasından sövmüyorum mesela ama Twitter'da insanlar arkasından bir şeyler söylüyorlarsa bunu oturup yutacaksınız. Niye?
Niye? Çünkü imam ne soruyor? İmam diyor ki nasıl bilirdiniz? Bak bu öyle bir merasim değil, öyle bir tiyatro değil ha. Bunun ciddi bir arka planı var. Bizim orada halen daha mesela <laughs> biri öldüğü zaman borcu morcu varsa arkadan hakkımı helal etmiyorum diye söyler. Aile gider o borcu falan öder. Ve işte küskünlüğü gider, helal etmesini sağlar. Hak alır. Tamam mı? İmam onu boşuna sormuyor. Sen bir ömür yaşadın. Arkandan adam gibi anılmanı istiyorsan adam gibi de yaşayacaktın. Hiç kusura bakma. Kimseye de bir şey diretemezsin. Kimseye de bir şey dayatamazsın. Sen Sırrı abini seviyorsun diye herkes sevmek zorunda değil. Ha, sizin aksinize karşı görüşten biri olsaydı lokma dağıtıyordunuz, Twitter'da dalga geçiyordunuz. O da ayrı mevzu. Ben bunu yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Tamam ama Sırrı Süreyya'ya ben gidip de Abdullah Öcalan'a babam de demedim. Ben gidip de milleti tehdit et demedim. Ben gidip de bunların sempatizanı ol demedim. Ben gidip de <laughs> ha, sanatmış sanat daha iyiymiş. Lan oğlum şunu düşüneceksin sen. Dizi oyuncusu sana diyorum oğlum. Eşşoğlu eşek sana diyorum dizi oyuncusu kardeşim. Diyorsun ya sanat ayrı diye. Ulan Abdullah Öcalan bu adam emir verdi dedi ki bak şunu çok iyi sok kafana. İşte ben sanatçı kimliğine bakarım abi tayfası gelmiş. Sanatçı kimliğine bakıyorsun. Abdullah Öcalan bu adama bak başkan sevmiyorsunuz ya başkan. Çok muhalifsiniz ya amına kodumun çocukları. Ha? Çok muhalifsiniz ya hepiniz. O gençler içeri alınırken, muhalefet liderleri içeri alınırken Sırrı Süreyya kimin postacılığını yapıyordu? Beştepe'de ne bakıyordu? Hı? Ben mi takılıyordum Beştepe'de? Ne oldu, muhalifliğiniz götünüze mi kaçtı? <laughs> Şimdi muhaliflikten oldunuz birden ha? Birileri daha şey muhalif tabii ki de. Ben mi gittim Öcalan'dan emir aldım da Öcalan bu filmi çekeceksin. Niye? Toplumu daha yutturmak için. Ne yutturmak için? Biz işte Tayyip Erdoğan'la birlikte başkanlık yapıyoruz, çözüm süreci yapıyoruz. Toplumunu daha iyi yer diye. Sen zaten işte Kürt değilsin. Seni daha iyi pazarlarız falan gibi. Ben mi yaptım bu görüşmeleri lan? Ben mi sanata alet ettim siyasi? Bak tırnak içerisinde siyaset diyorum Öcalan'a. Siyasi emellerimi. Şimdi utanmadan arlanmadan nasıl çıkıp da bu ayrı bu ayrı abi diyebiliyorsunuz. Değil demek ki. Ve sen geri zekalı dizi oyuncusu. Sen şunu soracaksın. Neden hepimizle arası iyi? Ben sana söyleyeyim niye arası iyi olduğu için. Demin bahsettiğim şey yapabilmek için. Tamam mı? Kendi siyasi ajandasını dayatabilmek için. Bu kadar basit. Arkasına kimse sövmüyor. Kimse başçavuşlarla da tehdit etmiyor. Başçavuş gelir falan bilmem ne yapar diye. Ama insanlar insanlara nasıl bilirdiniz diye sorulduğunda insanlar da nasıl bildiklerini aha da benim şimdi yaptığım gibi söylüyorlar. Kalkıp da yok birileri bunları yaptı, ırkçılık, faşizan bilmem ne hav hav falan diye takılamazsınız. Yok öyle bir dünya. Başkalarının bu şekilde davranmamalarına rağmen çok basit siyasi görüşlerini söylediklerini bile, ölülerini bile linçlemeyi siz çok iyi biliyorsunuz. Sakın, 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 sakın insanmış gibi davranmayın bana. Ne tür hayvanlar olduğunuzu hepimiz biliyoruz. Siz dahil. Farkındalığınız var. O sizi diğer hayvanlardan ayırıyor. Yani zeki hayvanlarsınız siz. Farkındalığınız var yani. Yaptığınızı biliyorsunuz. Tamam mı? Bu konuda. Ailesi ne yapıyorsa yapsın. Tabii ki de. Onun günün sonunda şeylerini kaybetti onlar. O başka bir mevzu. Ama kimseye bir bok dayatamazsınız. Kimseye bir şey dayatamazsınız. Sırrı abimiz bilmem neymiş. Ne anlatıyorsun sen ya? Ben seni Sırrı abini çok iyi tanıyorum. Kadıköy'de bira içip sigara içerek değil ama. Beni tehdit edişinden tanıyorum ben. Anladın mı? Bana ahkam kesişinden tanıyorum ben. Bana meydan okuyuşundan tanıyorum ben.
İşinize gelmiyorsa yapmayın oğlum bu işi. Zorladılar mı sizi postacılık yapın diye? Zorladılar mı oğlum sizi İmralı'ya gidin diye? Zorladılar mı sizi Beştepe'ye gidin diye? Ha, o Atatürk Kültür Merkezi'nde anma esnasında Abdullah Öcalan'a PKK lideri diyen sunucunun ağzının yayını sikeyim. Abdullah Öcalan'ın adı geçtiği anda alkış kıyamet tutanlar kim varsa orada alkışlayan kim varsa anasını, avradını, soyunu, sopunu sikeyim. Ağzını, yüzünü sikeyim. Ta amına koyayım, anladın mı? Onu da söyleyeyim orada. Abdullah Öcalan'ın adı geçtiği orospu evlatları size. Ha? Orospu evlatları. Yarın dediği zaman da şey, ya sanat yüzünden abi, sanat yüzünden, bizim sanat yüzünden, bizim değil mi? Sanat mı değil mi belli değil. Niye? Çizgileri aşındırma, bunların işi bu. Selahattin Demirtaş'a bugün danışmanlık yapan o iki tane karikatürist arkadaş da aynı bok. Aynı bok. Bir tarafta bir sanatçı kimliği, bir tarafta bunlara destek verme işi. Oğlum şerefiniz, haysiyetiniz yok sizin. Aldığınız nefesi sikeyim. Aldığınız nefes haram olsun orospu çocukları. Hı? Yaktığınız yuva kadar yuvanız yansın. Amına kodumun evlatları. Ha bu oyuncu arkadaşlarıma da sanatçı arkadaşlarıma da meraktan soruyorum. Hani sanat sizin kutsalınız ya. Örgüt liderinin emriyle propaganda filmi çeken birisi, yani sizin kutsalınıza tecavüz eden birisi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Belki bir güzel bir etik tartışma çıkar buradan ha? Hı? <laughs> Amına kodumun 68 kuşağı cosplaycileri size. <laughs> Çıkarın bakayım etik bir tartışma. Çok merakla bekliyoruz. Duayen sanatçılar, avantgardlar sizi. Ama işte ben özelden tanırdım. Bana ne oğlum? Bana ne lan? Bana ne oğlum özelden tanıyorsun? Bana ne? Siyasi görüşünden bağımsız ben bir... O zaman niye aklıyorsun? Niye kefil oluyorsun lan müptezel he? Sikkırı. He? Sen bankaya kefil mi oluyorsun? Orospu evladı neyine kefil oluyorsun o zaman? Madem siyasetini okey diyemiyorsun, ömrünü siyasete adamış bir adamın siyasetine kefil olamıyorsun. Neyine kefil oluyorsun? Orospu evladı. Neyine kefil oluyorsun? Kadıköy'de 2 saat 3 saat bir arada oturdunuz. Ona mı kefil oluyorsun? Lan ömrünü siyasete adamış. Diyor ki siyasette karışma lan. Lan başka bir şey yok ki. Siyasetçi adam gerizekalı. Müptezel beyinsiz. Orospu evladı. Kefil.